Hello, merhaba arkadaşlarım, ne yapıyorsunuz? Canımızın kolay kolay çekmediği ama sofrada gördüğümüzde dayanamadığımız bir mercimek köftesine geldim. Olmadığında aklımıza gelmediği ama olduğunda da gerçekten bayıla bayıla yediğimiz bir mercimek köftesi tarifi. iki su bardağı yıkadığım, daha önce yıkadığım mercimeği bir tencereye alıyoruz. Üzerine de beş su bardağı su ekliyorum ve bunu kaynamaya bırakıyorum. Mercimek köftesinin yeri hep şeydir değil mi? Gün yaparsın. Böyle bir arkadaşlarını çağırırsın. Bir ekstra da bir şey olsun diye mercimek köftesi yaparsın. Yani hayatımızda hep yancı olmuştur bu mercimek köftesi. Yancı olmasına rağmen gerçekten mükemmel bir tadı var. Ben seviyorum. Tek başına mesela asla bir yemek olmamıştır mercimek köftesi. Hep böyle bir şeyin yanında ekstra. Hep böyle olsun diye konulmuştur. Ne çektim be mercimek köftesi? Gerçekten. Şimdi sosunu yapıyorum. Ay, konuşmaya daldım. Az önceki şeyi unuttum. Bu e, mercimek böyle kaynatmıştım ya, içerisine bir buçuk su bardağı ince bulgur koydum. Konuşmaya daldım, onu söylemeyi unuttum. Yani az önce çek videoda gözüküyor ama ben söylemeyi unuttum. Bir buçuk su bardağı da ince bulgur koydum içerisine. Onu bir güzel demlemeye bıraktım. Şimdi sosunu yapıyorum. İki tane soğanın içerisine salça koydum. Ve gördüğünüz gibi bulgur bu şekilde şişti. Onu da bir kaba aldım. Üzerine de bu yaptığım sosu koydum. Şimdi baharatlarını koyacağım. Karabiber biliyorsunuz ben sevdim. Artık videoların hepsinde söylüyorum karabiberi seviyorum diye. Karabiberi koydum. Biraz kimyon koydum. Birazcık e, limon suyu koydum. Tuz koydum. Limon suyunu çekmeyi unutmuşum. Neyse olsun, ben söylüyorum. Limon suyu da koydum. Ve içerisine maydanoz ve yeşil soğanla yaptığım bir karışımı içerisine ekledim. Bu şekilde de karıştırıyorum. Daha sonra güzelce böyle bir şekil veriyorsunuz. Böyle güzelce bir yani şekil <laughs> işte anlatmak, yani mercimek köftesi işte nasıl anlatılır ki yani mercimek köftesi? Davet sofrasının kenarında duran, görüntü olarak hoş olan, işte tadı da şahane olan, aa güzelmiş mercimek köftesi de iki tane yiyeyim diyeceğimiz bir mercimek köftesi. Hem masada dolgunluk göstersin hem de gözlerimizi doldursun diye yaptım. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun.